Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar ve oyunumuza bugün an itibariyle dostlar yeni petler geldi ve ilk defa petin yanında sonunda bir destansı getirmiş. PUBG Mobile'ı tebrik ediyorum diyecektim fakat bu daha önce gelen bir şey mi ya?
Evet abi.
Evet abi.
Abicim bak, tebriğimi geri alıyorum şu anda ya. Niçin daha önce gelen bir set getirmiş? Bende var mı peki? Buradan anlayamıyoruz değil mi?
Yok. Geri
Yok abi.
Muhtemelen.
yapsana abi. Şey gir abi.
Ha, şuradan anla diyeceksin sen bana. Bak var, gördün mü?
Ha, varmış o.
Arkadaşlar yeni ayı pedimiz geldi. Yanında daha önce gelen kardan adam yoldaşı geldi. Bunun böyle ucuz hali. Gördüğünüz gibi ucuz hali bu. Ucuz hali oldu her yerinden belli bu arada bunun. <laughs> Fakir ayı.
Ucuz ayı.
Bu fakir ayı, bu da zengin ayı dostlar gördüğünüz gibi. Yani şeyleri of, pençeleri nasıl koydu lan öyle? Sana bir şey diyeyim mi? Emojisi çok güzelmiş. Ya yanında bir ayı ile gezmek oyunda ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum arkadaşlar ama göreceğiz tabii ki. M16'nın hiçbir şeyi yok, öyle söyleyeyim. 1000 paraya alınabiliyor. Bende o paradan yok. Yani mecbur açacağız zaten, öyle söyleyeyim. Ne oluyor buraya? Cin çarptı lan oyunu. Aa, gözüm yaşardı.
Bu dün de vardı böyle bir şey galiba, düzelmemiş.
Bug'a bak bug'a. Arkadaşlar bug var şu anda. Şimdi titreşimin evet.
Titreşimli.
Kaç UC yeter bunun için? 10.000 UC yeter mi?
Yetebilir 10.000 UC.
Bence de 10.000 UC yetebilir. O yüzden yılbaşı indirimlerinden alacağım.
Oha, indirimde alıyorsun yine.
Tabii 11.000.
<laughs> Bitmiyor mu bu indirim?
Oha.
Tabii 11.950 UC kardeşim 3889'u alıyorum.
<laughs> Ne indirimmiş o?
512 282 674 3889.
Ne kadar? Ah.
<laughs> Umarım yeter dostlar.
<laughs>
Bu arada bugün cuma. O yüzden cümleten hayırlı cumalar diliyorum. Güzel bir cuma günü.
Hayırlı cumalar abi.
Evet, hafta sonunda giriş yapacağız. Bu arada girmişken şunu da söyleyeyim dostlar. Burada 20.000 TL'lik bir çekiliş var. Bakın 9.000 kişi katılmış. 20 kişinin hesabına, Dijipin hesabına biner lira gönderilecek. Haberiniz olsun. Buraya gelip sadece çekilişe katıla basmanız yeterli dostlar. Şimdi oyuna <laughs> geçelim.
Bu da bana çıkar.
Let's go.
<laughs>
Bedava açalım mı?
Bedava?
Evet.
İyi.
Nasıl?
Şeye gir abi. Bu arkadaşların hediye gönderiyor ya. Alttaki oka tıkla abi. Sağ alttaki.
Evet.
Mesaja gir abi.
Tamam.
Buradan arkadaşlara tıkla abi.
Evet.
Ha, şu gümüş paraları topla abi teker teker.
Bak ben yollamışım sana bunu.
Aa hepsini alma. Ha, tamam olur olur. Tamam tamamladı.
Ha.
Şimdi abi jeton dükkanına gir.
Orası neresi oğlum?
Abi envanterden gir.
<laughs>
<chuckles> Envantere tıkla.
Envanter.
Şey, sağdaki kutuya tıkla abi.
Koli var ya burada.
Ha, o şey kullan de abi. Al abi buradan.
Of 150 mi? Of onlu vuracaksın beleş.
Abi bu başka video konsepti değil mi?
Oha. Biz bunu çektik ha ha ha.
Yok.
Luzi sen o gün demiştin ya bütün hepsine birer tane onlu vuruyorsun diye. Öyle değilmiş.
Bir tanesine bir onlu vuruyorsun.
Haberin olsun. Bir tanesine bir onlu mu?
Ben öyle demiştim. Evet öyle demiştim.
Sen ısrar dedin ki hepsine bir onlu.
Ha, onu ben demedim.
Arkadaşlar Noche'nin gösterdiği taktikle şu an bir tane onluyu bedavaya vuracağım buradan. Oha, tam 150 jetona birikmiş.
Of çıkarırsa ondan bir de.
Harbiden ya çıkarsa lan.
UC cepte.
Nerede?
Aha.
Aa.
Abi bu ucuz diye çalışmıyor.
Hayır ya, çalışır ya.
Ha. Bak.
Aa, <laughs>
Bu 0 UC. Bak.
Bak. <laughs> Her şey.
Kalsın o zaman.
Yani evet. Tamam, UC'nin bir kısmı geldi dostlar bu arada.
Bir şey gelirse.
Sana bir şey diyeyim mi? Gözümü bozacak ha bu benim böyle. Bu ne
Abi
Abi.
arkadaşlar?
Onda da titriyor galiba.
bozuk mu şu an bak titriyor. Bas diyor.
Şu an var ya gözüm titriyor ya.
<chuckles> Bas diyor bak.
Ben bu arada bir şey diyecektim unuttum. Ne diyecektim acaba ya? Ben vallahi bir şey diyecektim ya. Diyeceğim şeyi unuttum arkadaşlar şu anda. Her neyse. Hızlıca açalım dostlar. Başlamadan lütfen birer like atmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli dostlar. Bunu hatırlatmış olayım. Umarım hızlı alırız. En kötü bu UC'ye onu alabilecek parayı kasarız diye düşünüyorum ben. O yüzden problem yok.
Çıkacak bu arada ya.
Hadi oğlum. Ver bana o ayıyı. Pahalı ayıyı.
Beşinci de abi dur. 3 tane kaldı.
Bu arada var ya, acaba kolay olanı bile mi zor veriyor bunda? Hani acaba bunda öyle bir şey mi var?
Hayır. Yok. <laughs> Kabul edemem bunu.
Bu sağdaki ayıyı.
A s abi seti bir daha verirse jetona mı dönecek acaba?
Verir onu ya.
Aa evet. Kesin jetona dönecek de kaç jetona dön? Allah belanı vermesin.
Aha!
Abi beşinci de demedim. <chuckles>
Bozayı.
Sen
Beşinci de demedim.
Bozayı.
5.'de mi dedin?
Dedim duymadın mı?
Duymadım.
3 kaldı dedim.
Duymadık Bulut abi.
İkinci de.
Yalan atma Bulut abi ya.
Ben duydum.
Ben
Ben duydum.
Ahmet görür ya. Ahmet görür onu.
Ahmet yakalamıştır onu arkadaşlar ama ben duymadım.
Dedi dedi abi.
Beşinci de abi dur. 3 tane kaldı.
Bu arada daha önce onun için öyle şey çıkıyor muydu ya? Yani renksiz olan yoldaş için. Hani şu mesela şunun için mor öyle animasyon geliyor muydu?
Gelmiyordu galiba.
Gelmiyordu sanki ha.
Yok abi ben hatırlamıyorum.
Gelmiyordu abi.
Gelmiyordu.
O da yeni gelmiş bak. Benim dikkatimden kaçmadı gördüğün gibi.
Senden hiçbir şey kaçmıyor.
Ya bizden kaçmaz kardeşim.
Ya.
Alalım arkadaşlar hemen. <laughs> Yeni boz ayımızı. Ya, oyunda yanında ayıyla gezmek. Aha kaça dönüşüyor?
Aha.
Aa, ayı bir daha geldi bu arada.
50.
O da 40'a
50.
40.
dönüştü.
Set de 100 o zaman.
Ben size bir şey diyeyim mi? Buradan 1000 birikmez bu arada. Baktığın zaman.
Çıkacak zaten abi.
Yani çıkabilir evet. Umarım çıkar dostlar.
Daha 9 bin.
Hadi oğlum. Çıkmıyor. Çıkabilirsin. Berk bir dakika kardeşim, popüler.
Az kaldı.
Ya şu oğlum vallahi gözümü bozacak.
<laughs> Titriyor.
Bakmak istemiyorum. Gözüm yaşarıyor ya. Bak ya gözümü çekiyor bir de oralara. Çok rahatsız edici arkadaşlar harbiden ya.
Yeni taktik yapmışlar. <chuckles>
Dikkatinizi dağıtmak için yapmışlar. Oyun niye böyle? Sadece bende mi yoksa sizde de oluyor mu?
Bende de öyle.
Ha tamam. O zaman oyunda genel bir sorun var yani.
Abi 7 tekli 2 onlu.
Efendim. Geldi.
Geldi yine.
Evet, beklediğimiz.
Beklediğimiz o an geldi dostlar.
<chuckles>
Geldi yine.
2, 3, 4, 5, 6, 7 tekli.
Zor durdu söylemem için.
Üzerine şöyle şuradan dostlar 2 tane onluğumuzu yapıştırıyoruz. Birinciden hiçbir şey çıkmadı. 3 tane bekleyip bir daha taktiği taktikle karıştırıyorum. Çünkü Luzi birazdan böyle diyecek. Bak bunu diyecek ki abi üçüncüyü de gör. Sonra bas diyecek. Değil mi Luzi?
Abi 3 tek dik onunla. Geldi.
<laughs>
Bak geliyor, izle.
Ne oluyor abi senin tek taktikleri?
3.
Gelecek abi.
Abi 5 tekli 30 10. <chuckles>
<laughs>
Gelir kesin orada.
Aa ver lan. Kaç? 120 veriyor.
120.
120 iyi verdi abi
120 iyi.
İyi veriyor evet. Abi 1000 para.
yine.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Bu olmayacak bu arada.
Bin para birikir ya her türlü.
Yok be, nereye birikiyor oğlum 1000 para? Bir daha normalini verdi.
Bak ayı verdi 40.
Seti spamlaması lazım.
Kas kassa şimdi kafalık. Ayı verdi 40.
Yine ayıyı verdi.
Bence tam 900 olacak, ayıyı verecek.
Oh 50.
Tamam.
Olur bak olacak.
Diyorsun.
Evet.
Hadi oğlum.
Ver ayı mayı.
Ben var ya videonun başında bir şey diyecektim,
Binle bizi.
Ayım.
unuttum ya. Arkadaşlar umarım önemli bir şey diyecek değilimdir ya. <laughs>
<laughs> Abi.
<chuckles> Atlasan abi, önemli mi önemsiz mi?
Bilmiyorum.
Ben gerçekten bir şey diyecektim, unuttum. Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Neyse. Umarım inşallah önemli bir şey unutmuşumdur ve videodan sonra şey demem.
At lan.
Aa bunu diyecektim demem inşallah. Bu arada yetmedi ucu.
Bekle.
Vallahi yetmedi.
Atabilir.
Nane.
Atmıyor.
Çok büyük nane oldu burası. Yetmiyor.
Bıraktı atmayı.
Atmıyor. Hiçbir şey atmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 12.000 UC yeni yoldaşa yetmedi.
Biliyor ucunu.
1000 para kasamadık. O yüzden biraz daha UC ekleyip geliyorum hemen. Tamam, UC'miz geldi dostlar. Yani muhtemelen artık gelecek tabi. Buranın parası zaten sadece buraya özel olduğu için buranın parasını aslında tutmanın da bir manası yok. 1000 olur olmaz alır gideriz abi, öyle söyleyeyim size. Sonra bakacağız. Yanımda ayı nasıl duracak acaba? Oğlum bu var ya, yani bunu bir kere takıp bir daha lanet olsun senin gibi <laughs> yoldaşa deyip sökme kafası olabilir.
Yine ayı verdi.
Çünkü çok büyük o.
Çok büyük olabilir bu. Evet.
Ayı sonuçta değil mi? Ayı yani.
Ayı yani abi. <laughs> Nasıl küçülebilir ayı?
Yanında ayıyla gezemezsin yani. Gerçi ben geziyorum 5-6 yıldır yanımda ayıyla.
Az. <laughs>
Oyunda.
<chuckles>
Kim üzerine alındı bunu?
<chuckles>
Burada yok ki.
<laughs>
<laughs> Anlamıyorsun.
Abi ben ne dedim?
Aa,
Tam 1000'e doğru çıkacak
Şaka mı bu?
Noche dedi valla.
demedim mi? Ya.
Evet dedi bunu.
aa.
Ananı.
Öyle ne?
Sana diyecek bir lafım yok.
Bunu bir kere daha yapmıştı bize.
La.
Jetona bak abi.
<laughs> Bir dost.
Jetona bak.
<laughs>
<laughs> Ayarladılar her şeyi.
Klasiği basıyorum buradan. Aa, 10 tane alınıyor bir de max.
Kalsın. Kalmasın mı?
Kalsın abi, elleme.
Ya ne yapacağım oğlum bu parayı ben?
Yine bir şey gelir durur işte.
Diğerine. Evet, diğerine.
Saçmalamayın beyler ya.
Ya abi bir 15.000 daha yatırsın. <laughs>
Oğlum daha ne zaman gelecek ki yoldaş?
Al abi al.
Gelir abi seri seri gelir.
Mamal.
<laughs> Kalsın abi 700 bir şey olur.
Almayacağım. 731 kalsın. Tamam arkadaşlar ya oğlum ya. Böyle bir şey olamaz abi ya. Neredesin sen? Bunu artık öğrendiğim için çok mutluyum.
En başta.
Ayı oğlu ayı. Of. Wow. <laughs>
Step desene abi.
Buna var ya dans getirselerdi özeniyorlar ama çözemezler şeyi yapardık. Dur bakayım, var
Aa, dans var abi
Ha var ya.
galiba.
altta. Var var var.
Var var abi.
Var galiba, dur bakayım arkadaşlar.
<laughs> Aynısı galiba.
<chuckles>
Ha,
<laughs>
Aa, tam yapacak sandım ha.
yapmadı ya. <laughs>
Onun
Sen dedi
Yapacak sandım ben.
altındaki yapacak.
kimsin ben fena. Sarışın dedi ben senden fena.
Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler.
Fena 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 fena.
Ben de var, ben de var, ben de var.
<laughs> Ben de var, ben de var, ben de var. Bak şu alttaki olabilir mi ya? Özeniyorlar ama çözemezler. LoL'deki Voli bir dans arkadaşlar.
Sanki.
Yok değilmiş ya.
Yo değil. Yok.
Orada ama tam yapacaktı var ya ilk harekette.
Ananı avradını.
Of.
Ne abi?
Oo bu ne?
Bu nereden alınıyor
Bunu
Ne oluyor?
lan?
açabiliriz bu arada abi.
Bunu nereden alıyoruz ya? Bunu açıyor mu?
Abi mamaya basılı tut alttaki. Heh. A! Bu değişmiş. Ver abi.
Ne oldu ki?
Seviye atlayınca, kıyafeti verecek.
Geliştirilebilir ayı mı bu?
Şu sağ üstteki nasıl alınıyor?
Evet abi.
Geliştirebilir ayım.
Abi sağ üstteki nasıl alınıyor? Tıklasana.
Voleybol.
Bu direkt Volibear ya.
Bu direkt Volibear harbiden de. Bak şeyi bile değişiyor. Bak pençe efektine bak. Burada böyle. Burada abi şunlar gitsin artık. Bak gördün mü?
Oo evet
Evet.
Pençe efektini bile değiştirmişler arkadaşlar da bu nereden geliyor ki?
çok iyi.
Bu söyleyeyim mi abi?
Ev hesaplaşmasından elde edilir.
Evet, FPK'sı abi.
Evet.
Ev PK'sı arkadaşlar, saçmalığa bak ya. Ev PK'sının kaç günü kaldı?
5 günü galiba abi. Yo 5 turu kaldı.
Ha. Arkadaşlar ev PK'sı bunu almamızı sağlıyormuş. Ne kadar gereksiz değil mi? Bence de öyle yani. Lüzumsuz bir şey.
Evet.
Gereksiz.
4 puanım daha sonra 4 oluyormuş. Oha! 300 olması gerekiyor.
Çok var ama olur ya.
Neyse alırız herhalde ya.
Evet. Zor ama olur.
Muhtemelen alabiliriz dostlar. Aha da ayı böyle lobiye ne kadar yakıştı ama.
Ha seti de şey giy.
Değil mi?
Ultimate'i giy.
Bu şimdi bunun büyük hali mi?
Tamam.
O küçük hal herhalde.
Şu an büyüdü mü abi?
Aynı.
Anlamadım ki.
<laughs>
Oha!
Oha.
Oha!
<laughs> Bu ne oğlum?
Oha! Böyle kullansan Allah için.
<laughs> Bak bak.
Böyle kullan.
Of.
Of. <laughs> Böyle kalsın bu.
Oha.
Oha, aynı boya.
O aynı boya geliyor ayağa kalk. <laughs> Şaka bu abi. Bu ne?
<laughs>
Lobide böyle bir şey oturuyor. E bu şey takım arkadaşı bu. Bunda gir abi.
Merhaba. <laughs> Dual squad gireceğiz arkadaşlar onunla yani. Öyle düşünün yani tek giriyor olsam. Şuna bakalım.
A, harbi tek girsene abi.
Niye tek gireyim ya? Of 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 of.
<chuckles>
Çok güzel lan. Gerçekten arkadaşlar kocaman oyun içi nasıl duruyor bu? Ayarlardan birinci şahısta görmeyi de açalım. Ha.
Tam açık zaten abi.
Açık değil mi? Tamam.
Açıkmış.
Tamam hadi beyler. Let's go.
Sen bu hesapla nasıl oynayacaksın?
Ne yapacağız?
Aa.
<laughs> Ne yapacağız abi? <laughs> Davet atıyorsun.
Maçı sen açmadın mı?
<laughs>
Lan benim hesap maça giremiyor ya.
Evet.
Evet.
<laughs> Sen var da 3 ay sonra gireceğiz sen.
O yüzden dedim ya abi tek gir diye. A, şey yükseldi ya abi. Bir duo girmeyi denesene.
Ya arkadaşlar Allah kahretsin ya. Lan duo oyun bulmaz bulmaz. Nereye buluyor, manyak mısın sen?
<laughs>
Aa, unuttum ben bunu. Oğlum niye o zaman bana aldık bunu ya? <laughs> Ben Aa, kafayı yersin.
<chuckles>
Güzel bir WoW var mı?
Sen giremiyorsun galiba abi bu oda.
Lan WoW'a da mı giremiyorum?
WoW'a giriyor ya.
Yok abi giremiyor.
Giriyor mu? Giremiyor abi. Takımlı olan hiçbir şey giremiyor.
Giremiyor.
Nasıl yani ya? Oğlum ben şimdi buradan WoW atsam size davet edemiyor muyum beyler?
Bir dakika ya.
Yok abi.
Ya yürü git ya, öyle şey mi olur?
Bence giriyorsun ya.
Aa oda kurarız abi.
Dur abi.
İşte onu diyorum. WoW odası.
E tamam oda kuracağız zaten.
Ha tamam oda kuracağız zaten.
E giriyor yani.
Luzi.
Oğlum siz manyak mısınız?
Ben giremiyor diye biliyorum abi.
<laughs>
Denesene bir.
Lan WoW odasına nasıl giremiyorum?
Oda kuruluyor ya.
Manyak mısın sen?
Kuruluyor kuruluyor abi.
Oğlum siz manyak. Abi gelsene bir davet attım. E geliyor işte.
He? Geliyorum işte.
Başlat attı bakayım abi.
Davet at abi bize de.
Kaç kişiyiz? 5 kişiyiz bu arada biz.
Ya, şey, haritayı rastgele açtım ya. 23 saatlik oda kartım var.
<laughs> Tamam bunu da 3 vs 2 yapacağız.
<laughs> Söyleyeyim de haberin olsun yani. Lazımsa. O da lazımsa.
Ben oynamayacağım abi.
<laughs>
Tamam, deli oynamıyormuş. 2 vs 2. Bu ne lan, 300 vs 300 diyor. Lan ne
Aa
O ne abi?
alaka?
M4 AVM var abi.
Yalana bak ya.
40 kilo.
Oha. Tam abi uygun bir şey buldum ben. Davet diyorum size.
Kur davetle. Arkadaşlar benim liyakat her gün 6 puan biz alıyoruz. Ya ben almıyorum. Bizimkiler hallediyorlar sağ olsunlar. Benim aklımdan tamamen çıktı. Onun kaç olması lazımdı bunun düzelmesi için?
80.
80.
80 abi.
Şey Bulut abi Luzi bu hesapta ekli değilsiniz.
İnanamıyorum ya.
Tam giriyoruz odaya.
Arkadaşlar bunun için dostlar gerçekten kusura bakmayın.
Aydın'ı biliyor musun?
Yani ben bunu tamamen unuttum. Artık bu ne zaman bitiyor? 6 6 yaptığın zaman 56 şu anda, 65 günü var. Evet, 5 gün sonra dostlar artık normal oyuna girebileceğim. O süre içerisindeki videolarda bu aklımızda olsun. Bugünlük böyle olsun. Özür diliyorum bunun için. Geçelim.
Gözükmüyor galiba.
WoW'da gözükmüyor diye.
Ha, görünüyor.
Aa gözüküyor.
Aa, gözüküyormuş.
Ha gözüküyor.
Ya Delo sen ne bileceksin oğlum ya?
<laughs>
Ne bileyim abi ben.
Sen ne bileceksin? Direkt yalan söylediğin ortaya çıktı.
Ben niye oturup WoW'da kendi yoldaşıma dikkat edeyim ki
Ben
Ya direkt seni.
abi?
niye haritanın altındayım ya?
Siz bilmiyorum.
Kaymayı kapatın bu arada. Kayma açık ha.
Ben haritanın altındayım.
Bulut abi
Böyle bilmediğin şeylerde yorum yapma ya.
Efendim.
ne yapıyorsun orada?
Ne bileyim ben niye buradayım oğlum?
Patla abi.
Nasıl patlayacağım?
Biz niye 3 kişiyiz?
Biz nasıl 3 kişiyiz ya?
Ben biz 3 kişiyiz Vural abi tek. <laughs> Ve ben şeydeyim, yerin altındayım şu an.
Aa, öyle mi? Lan bu duvarlar niye kırılıyor? Oğlum duvarların kırılması çok saçma ya.
Ben yokum.
Bulut yok.
Yerin altındayım ben anlatsın.
Ya mal Luzi'ye bak, mal Luzi mal. Kıpırdayamıyor bile çünkü bot. Bot olduğu için oradan öyle sıkıyor işte. Bot olmasa öyle sıkmaz oradan.
Abi ben evin şeylerini kırmaya çalışıyordum yalnız.
Sen botsun. Şimdi sizi kim kurtaracak buradan? Ha?
Bulut abi.
Kim kurtaracak oğlum sizi burada?
Oğlum ben gelemiyorum ki.
Ayım.
<laughs>
Ye bunları.
Abi bunu açsana.
Bak ayım size el sallıyor baba. <laughs> Ye bunları ye. Ham yap bunları nasıl diyeyim. Ne oldu lan? Ne oldu?
Al işte yanlışlıkla abimi aldırttım ben Vural abi.
Ulan arkamdaki kim lan?
Abi ben niye tekeyim? Aa ha ha duvarlarım.
<laughs> Ya bu ne saçma sapan bir şey.
Bakım nasıl değiştirdin lan Uzu?
Abi biz seninle nasıl olduk?
Ben geleyim mi?
Ne oluyor oğlum? Ne açtınız size?
<laughs> Abi ne oldu ben anlamadım.
Geleyim. <chuckles>
Ya ben niye yerin altındayım? <laughs> Alacağım.
<laughs>
<laughs> Bulut sen kendine bomba çeksene oğlum.
Yok ya abi, hiçbir şeyim yok.
A, yeri kıralım abi. Kırılıyor mu acaba?
Silahım falan hiçbir şeyim yok.
Ne hangi yerdesin sen?
Abi bir alta doğru bak. Gel göremezsin sen. En alttayım ben.
Lan dur dur. Ne yaptınız?
Haritanın altındayım ya.
Yer kırılmıyor ki. Ya Noche senin kuracağın baba tüküreyim Noche.
Abi şaka gibi ya. Adam beni almadı, haritanın altına attı.
Noche senin kuracağın baba tüküreyim Noche.
<chuckles>
Çıkalım da Bulut'un da girebildiği bir şey kuralım bari. Çıkıyoruz arkadaşlar. Geliyor o zaman. Tamam, az öncekini dostlar Noche kurmuştu. Noche böyle işleri hiç beceremez. O yüzden ben yenisini kurdum. Kusura bakmayın yani Noche'nin yüzünden arkadaşlar. Yani Noche'nin hatası. Noche'nin iş bilmezliği durumu buraya getirdi abi.
Tamam abi.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Tamam abi. Tamam.
Bak 10 numaraya 2-2 bölündük o. Bu ya.
Siz alt katta mısınız?
Biz niye çatıya araştırıyoruz lan?
Ha ben görmeye çalışıyorum. Burada görmüyor.
Biz niye çatıya araştırıyoruz ben anlamadım.
Ya ne var oğlum çatıda? Ağlama ya.
Ağlamıyorum ki ya.
Ağlıyorsun.
Yo.
O zaman senin içinden geçeceğim ağlamıyorsan şimdi.
Geçemezsin ki.
<laughs> Geçemez miyim?
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar o zaman biraz hard oynayalım adamım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni kim alacak elimden? Elimden kim alacak?
Oha, Bulut abime tava mı?
Aa canı yok.
Elimden seni kim alacak? Seni elimden kim alacak şimdi? <laughs>
Hep değil mi orada pusup bekliyorsun üçüncü şahıs?
Beklemiyordum ki. Daha yeni gelmişti.
Biz çatıya bekliyorduk, gördüm yayında.
<laughs> Ya yayına bak ya. Ghost var.
<laughs>
<laughs> Ghost var, engel olun. Arkadaşlar Toki'de böyle görünüyor ayım bu arada, bakın. Ayım böyle görünüyor.
Bulut abi.
Oğlum çek de bari bir iki saat. Çek.
Çok büyük arkadaşlar, yani aşırı büyük.
Burada abi. İçeride.
Görüşürüz, görüşürüz.
Aa ateş edemiyorum lan, niye?
Canı yok abi.
Hı. Ateş edemiyordum ki ama.
<laughs>
<laughs> Suya basıyorum ateş etmiyorsun. Ben niye sesleri çok yanlış duyuyorum ya?
Bulut uçarak 360 çaktım arkadaşlar ya.
Sıkamıyorum. Kafayı yiyeceğim.
Niye sıkamıyorsun abi?
Oğlum ayarlarını sıfırlasana tuşlarını.
Yok normal normal bak. Başta sıkmıyor sonra sıkıyor.
Tuşlarını klasik.
Burada.
Şu an sıkıyorum. İlk doğduğumda sıkamıyorum.
Bob hataları arkadaşlar bunlar.
Kaldırma abi. <laughs> Atlayacaklar.
<laughs> Atlayıp bana TikTok videosu çekecekler.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah bana TikTok videosu çekti.
Abi kaç kaç kaç.
Sen git, sen git.
Engelli bu çocuk. Otistik.
Ben geleyim mi?
<laughs>
O ne adam gitti. Alan dışına öldü. Tamam mı attın abi bana?
Tam attın abi bana. <laughs> Öyle diyor öyle.
<laughs> Ya ne yapıyorsun sen?
Aa, aa, benim abim ha. Ha, gel. Ha,
<laughs>
abi abi abi. Heh, hı, hı.
Doçe'yi tava mı attın sen?
Abi bana tava attı abi, burada kit basıyor abi.
Aa, korka bak, korka bak, korka bak.
<laughs>
Korka bak, korka bak, korkak.
Abi burada burada.
Ne oluyor oğlum? <laughs> İki kişi birden atladı üstüme ya. Yeter lan, silah değiştirmiyorum. İçinizden geçme vakti. Tryhard Vural. <laughs>
Robot. <laughs>
Tryhard Vural on diyeceğim. Tryhard Vural 10 diyeceğim mi?
Vural kim abi?
Hani Vural aktif açık. Ya mal Luzi mal.
Ya nasıl canı yok canı yok.
Abi burada burada.
Abi canı yoktu.
Bulut abi canın kaç?
Bir.
Burada ya.
Nerede ya?
Pardon abi.
<laughs>
Oo, yine attım, yine attım, yine attım.
Abi nasıl attın?
<laughs> Yine attım vallahi, yine attım. <laughs>
<laughs>
Canı yok lan onun, canı yok.
Hayır ya. Abi yine mi attın?
Evet.
Ben attım.
Ben bulutu attım bu sefer. Ama Luzi'ye iki kere attım ki bir önemi yok ya. Bulut yanıyor yerde ama Bulut'a ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Ya saçma sapan bir olmuş bu da bu arada ya. Yemin ederim bak. Sürekli çatıda doğru aşağı atlıyorum. Lan bu ne? Aa, pusucu pusucu.
<chuckles>
<laughs> Oğlum ya yerdeki adamı herkes atar.
Aa, fırlattı kalmış.
<laughs> Kim önde şey? Aa şey maçı.
Abi ciddi şey.
Öne geçtiler hadi ciddi try try try. Try mod. Canı bir canı bir bulutun canı bir.
Canı yok abi, canı yok.
Onun canı olmayan tamam sıkıntı yok halledeceğiz.
Helal. Abi molotof at bana. Molotof at hemen.
Oraya halledeceğiz şimdi.
O nasıl bir şey oğlum, atayım
Bulut abi kafana düştüm bu arada.
<laughs> Görmedim biliyor musun?
<chuckles>
Canı yok abi şurada. Allah'ım.
Canı mı yok?
Oha 2 vs 1 attı.
Cidden canı yarım da abi.
Bayağı canı yok.
<laughs> Elimde şey vardı ya. Elimde bomba vardı.
Bulut abi aşağıda abi. Vuramadım ona.
<laughs> Bunu oldu atıyor.
Molotov atmadı diyor.
Ya o burada bile pusan bir adamsın ya.
Bomba attım.
Ey pusucu leş. Pusucu kötü.
Ha burada abi. Canı yok.
Headshot attım.
Hii,
<laughs>
Aa düşerek öldüm.
alana gittin.
İkisi de low, ikisi de low.
Aa headshot body yedi. Luzi.
Vallahi ben de vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Abi son. Aa, gitme gitme. Aa.
Öldük gibi. Neyse kalktım. Döndüm canım.
Oha, molotof attı ya.
Ya çok kötü mobdu ya bu arada. <laughs> Arkadaşlar gerçekten kötü mobdu ya.
Evet.
Neyse güzel mob bulamadık arkadaşlar. Dümenden bir mob oldu.
<laughs> Dümenler attık olsun.
<laughs> Dümenden bir mob oldu ayıyı görmek için. Yani bu banın abi bu hesabın düzelmesi lazım acilen. Gerçekten çok mutsuzum şu anda biliyor musun? Ayı aldım, oynayamıyorum ayıyı.
Abi 4 gün müydü? 5 mi?
5 gün.
5.
5 gün direneceksin.
Ya resmen benim hesap aslında bir hafta ban yememiş, 2 hafta ban yemiş. Çünkü ne mana yani, ne alakası var ki yani?
Evet. Çok kötü ya.
Değil mi?
Evet.
Evet abi.
Hesabı açtın, giremiyorum oyuna. Mal bunlar ya. Arkadaşlar sizi seviyorum.
Ama şeyini açtılar abi. İzleriz. <laughs> Canlı izleme var ya.
Doğru. O var.
<laughs> O izleriz orada yapacak bir şey.
Ya onunla... <laughs> Ayı dostlar lobide falan gayet güzel ama oyunda kullanacağımı düşünmüyorum, öyle söyleyeyim. Ama baksanıza lobide yani bayağı ihtişam duruyor, öyle söyleyeyim size. Umarım keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Yarın tekrardan görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.